Proteinli sütler. Arkadaşlar, proteinli sütün genel olarak iki markasını biliyoruz. İçim ve Pınar. Sizlere bunların ikisini de vanilyalısını aldık. İkisini de çikolatalısını aldık. İkisini de çileklisini aldık. Bakalım hangisinin tadı daha güzel. Proteinleri yazıyor. Pınar'ın proteini 26 gram, İçim'in proteini 30 gram. Şu anda İçim 45 lira, Pınar 46-47 lira falan. Pınar bir tık daha pahalı ama protein oranı daha düşük. Peki bu tadından mı dolayı oluyor? Şimdi sizinle birlikte öğreneceğiz. Bakalım.
Pınar.
Bebe bisküvili gibi.
<laughs> Değil mi?
Bebe bisküvisi gibi.
Gerçekten bebe bisküvisine benziyor.
Ya bebe bisküvisini blender yapmışsınız gibi bir tadı var. İçimin vanilyalısını tadıyoruz. Kesinlikle İçim daha lezzetli.
Daha güzel.
Kesinlikle daha güzel. Neli olduğuna dair bir fikrim yok. Hiç ben yani şekeri daha yüksek sanki ama şekerimsi tatlandırıcı var bunda belli.
Hadi bir daha.
Daha tatlı.
O bisküvi tadı yok içinde.
Aynen. Ballı süte andırıyor. Böyle şekerimsi bir tadı var. Ben beğendim. İçim kazandı. Fiyatı da daha uygun. Proteini de daha fazla. Çilekliden devam ediyoruz. Şimdi çilekliyi deneme zamanı. İçim çilekli. Bugünün sütünde çilekli süt var. Ben de denedim.
Ver ver.
Çok lezzetli. Bence çok lezzetli.
Kalite.
Kalite. Bildiğin çilekli süt. Pınar'ınki nasıl?
Vanilyalısını çok beğenmemiştik.
Yani vanilyalısı çok iyi değildi. Rengi birebir aynı. Bakalım.
İçimin aroması daha yüksek.
Evet. İçim daha lezzetli. Yine içim daha lezzetli. Pınar daha lezzetsiz. Ama Pınar'ın içinden süt kokusu geliyor. Fark ettin mi? Bunda yani süt içtiğini daha hani market sütünü alıp döküp içmişsin gibi hissettiriyor. Bunda çok fazla aroma ve şeker tatlandırıcı var. O yüzden bu çok daha lezzetli. Kakaolu. Kakaolu proteinli sütle devam ediyoruz. Bakalım kakaoluları nasıl oluyor. Bakalım. Sen bunu zaten bitireceksin. Ben sana bunu versem de <laughs> daha iyi olur ama.
Şeyi ver direkt.
Direkt şişeyi. Bakalım.
Güzel.
Gayet güzel. İçim yine güzel bir ürün yapmış. Bol tatlandırıcılı. Bakalım Pınar nasıl?
Tatlandırıcısı ya tadı yüksek ama o yapay tat gelmiyor. Ben almıyorum şahsen. Güzel yani, ayarı güzel.
Ayarı güzel, evet. Ama Pınar çok şey doğal. Çok doğal bir tadı var Pınar'ın.
Pınar'dan süt tadı daha çok geliyor.
Pınar'ın kakaolusu daha iyi.
Öyle mi?
Öyle. Bir daha vereyim.
Olabilir.
Bir daha vereyim.
Ver bakalım.
Ben de içimi bir daha deneyeyim.
Tatlılığı daha az ama daha doğal.
Bir de daha kakaonun toz toz şey partikülleri var içinde. Bak bir daha içim vereyim. İçimde yani kakao dışı bir şey var. İçimde kakao dışı bir şey var.
Sanki biraz vanilya var içinde.
Ekşilik var değil mi? Ekşi bir şey var.
Hı hı.
Bunda ama yok mesela. Bak tabii bitirdik zaten şu an içi içi.
Bence içime biraz vanilya katmışlar.
Hı hı. O bildiğim protein şey kakaolu süt gibi. Bunun tadında bir acayiplik var. Olmamış. Bu sefer Pınar. Eğer çikolatalı tercih ediyorsanız tadı daha iyi olduğu için Pınar'ı tercih edebilirsiniz.
Biraz acı ama Pınar.
Biraz acı. Ve bir bonus var. Pınar'ın bize sponsor olsunlar. Çok isteriz. Pınar'ın yer fıstığı ve muz aromalı protein sütünü şimdi deneyeceğiz. Evet, aynı bardağı kullandık. Fark ettiyseniz. Belki de bu yüzden tatları <laughs> kötü yorumluyoruz. Şimdi hep merak ettiğim yer fıstıklı ve protein yer fıstıklı ve muz aromalıyı deneyeceğim. Bildiğin şey beyaz süt rengi.
Koy bakalım.
Bakalım nasıl.
Oo, güzel kokuyor.
Oha, bayağı iyi kokuyor. Aa, sonradan bir acı tat geldi.
Böyle güzel başladı ama sonra bisküvi tadına benzeyen bir şey geldi.
Güzel başladı, kötü bitti. Evet bak, çok muzlu milkshake olarak başladı. Sonra peanut geldi, şey geldi, yer fıstığı geldi. Ama yer fıstığı böyle doğal yer fıstığı tadı değil bu. Yapay bir yer fıstığı tadı geldi.
Böyle burçak bisküvilerdeki şeye benziyor.
Hah, öyle geldi. Bisküvi tadı geldi. Hı. Hı.
Ya, böyle hani <laughs> böyle bir acayip bir şey yaşamak istiyorsanız bunu tercih edebilirsiniz. Yer fıstığı ve muz aromalı. Yani bildiğin sıralamayla geliyor şeyler, aromalar. Hiç böyle bir şey yaşamamıştım. Evet, bu videoda buraya kadar. Bizi dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Arkadaşlar, kameraman arkadaşım Hüseyin'le birlikte videoyu sonlandırıyoruz. Bir sonraki <laughs> videoda görüşmek üzere. Oğlum bu ne acayip.